Merhaba güzel ve becerikli hanımlar. İşte bugün size için e, gösterecek olduğum file örgü modelinin e, seçmiş olduğum renk e, renklerin e, bordo, pembe ve açık e, mor şeklinde uyumunu sağlamaya çalışacağız. E, ve kullanacağımız tığ da dört numaralı, e, pardon üç numaralı bir tığ bu. Şimdi çalışmamıza başlayalım. Bu e, gösterecek olduğum size e, file örgüsünün e, özellikle battaniye için çok uygundur. Bebek battaniyesi yapımında e, eğer isterseniz e, yastık süslerin, e, süslü yastıklar diyelim, süslü yastıkların yapımında kullanabileceğiniz e, çok hoş bir e, örgü. Hatta yelek yapabilirsiniz. Aklınıza gelen her tür örgüde bunu kullanabilirsiniz. Şimdi ben sadece bu örnek için e, size yirmi dört tane zincir çekerek bu çalışmaya başlayacağım. Ama e, siz eğer battaniye örecekseniz, bebek battaniyesinden bahsediyoruz, yüz yirmi tane e, ilmek yani zincir yapacaksınız. Bu şekilde başlayabilirsiniz. Şimdi zincir yapmayı da mı unuttuk ne? Şimdi yirmi dört tane zincirimizi yaptık. Şimdi iki tane daha zincir çekiyoruz. Çünkü burada dönüş yapacağız. Bu dönüş için yapıyoruz iki tane zincirimizi. Ve e, şimdi üçüncü ilmeğe batıp, pardon ip almıyoruz. Üçüncü ilmeğe batıyoruz ve buraya sık iğne yapıyoruz. Sonraki e, zincire batıp yine sık iğne yapıyoruz. Ve sonraki zincire yine batıp sık iğne yapıyoruz. Yani bunu sıra boyunca böyle sık iğne yaparak sıra sonuna kadar sık iğne örüyoruz. Yani yirmi dört tane sık iğnemiz olması gerekiyor. Ondan sonra devam edelim yine. Şöyle sık iğneleri yakından göstermek istiyorum. Bunlar bir kere batarak yaptığımız sık iğneler. Şimdi örmeye devam edelim. Şimdi sonuncu e, zincire batıyoruz ve buraya bir tane sık iğne yapıyoruz. İşte hazır. Sık iğnemizi de yaptık. Şimdi ikinci sıraya geçerken iki tane zincir çekiyoruz ve örgümüzü çeviriyoruz. Şimdi tığımızı ip alıp burada artık ikili trabzan uygulayacağız. Şimdi hemen dibimizdeki şu boşluğa trab-, yani, e, sık iğne tepesine batıp ikili trabzan yapıyoruz. Sonra Tığımıza yine ip alıyoruz ve burada iki tane sık iğneyi atlayarak üçüncü sık iğneye batıyoruz ve buraya ikili trabzan yapıyoruz. Ama biz tekrar tığımıza ip alıp aynı yere iki kere daha batacağız. Yani toplamda üç tane ikili trabzan aynı yere yapmış olacağız. Bizdeki file örgüsü böyle başlıyor. İşte sıranın başında iki tane trabzan olmuş oluyor. Zinciri de trabzan olarak saydığımızda. Sonraki e, yaptığımız boşlukta üç tane e, ikili trabzanımız var. Tekrar iki tane sık iğne atlıyoruz. Üçüncü sık iğneye batarak böyle ikili trabzan yapıyoruz. Yani üç tane ikili trabzan buraya örüyoruz. Ve sıra boyunca bunu tekrarlıyoruz. Tekrar iki tane sık iğne atlayıp üçüncü sık iğneye batıyoruz ve buraya üç tane ikili trabzan yapacağız. İşte bu kadar basit ve keyif verici bir model. Çünkü file dokusu var bunda. Bu şekilde devam ediyoruz sıra boyunca. Şimdi sıra sonuna geldik. Sıra sonunda şunu yapıyoruz. Yine tığımıza ip aldık. Yani şuna dikkat edeceğiz. Sıranın başladığı yerde iki tane trabzan yapmışız. Şimdi sıranın sonunda da aynısını uygulamaya çalışalım. Yine iki tane e, sık iğne atlayıp şurada bizim sıraya başlarken iki tane zincir fazladan çekmiştik. Bu zincirin tepesine batarak, bize en yakın olana batarak şöyle bir tane trabzanımızı yaptık. Sonra yanına bir tane daha trabzan yapacağız. Sıranın başındakinin aynısını buraya uyguluyoruz. Sonra iki tane zincir çekiyoruz ve çalışmamızı çevirdik. Tığımıza ip aldık ve ilk boşluğa, şu ilk delik oluşan yere batıyoruz ve üç tane yine ikili trabzanla bu boşlukları dolduruyoruz. Buradaki tekrarlama, sistem, mantık ne diyorsanız bu şekilde devam etmekte. Şimdi ilk boşluk dedik ama burada dört tane oldular bununla beraber. Şimdi iki tane zincir çekip örgümüzü çeviriyoruz. Tığımıza ip aldık ve burayı atlıyoruz. Sonraki boşluğa batıyoruz ve buraya üç tane ikili trabzan yapıyoruz.
Şimdi birincisini atlama sebebimiz, oraya üç tane trabzan yaparsak bunlar birinci yaptığımız zincirle birleşecek ve burada dört tane trabzan olmuş olacak. Bu yüzden buraya atladık. Şimdi zincirimizi, pardon, tığımıza ip aldık ve iki tane ikili, pardon yine ne konuşuyorum. Şimdi sıranın sonunda üç tane zincir çekiyoruz. Sonra örgümüzü çevirdik. Tığımıza ip aldık. Birinci boşluğu geçiyoruz. Sonraki iki tane yaptığımız üçlü trabzanın arasına batıp buraya üç tane yine ikili trabzan yapıyoruz. İşte bu. Bunu atlama sebebimiz, buraya yaparsak üç tane ikili trabzanımızı başta yaptığımız zincirle birleşip dört tane olmuş olacak. Düzen bozulacak. O yüzden bir sonrakine bunu yapmayı uygun görüyoruz. Sonraki yine boşluğa gördüğünüz gibi battım ve üç tane yine ikili trabzan yapıyorum. Sonra yine her yaptığımız bu boşluklara batarak üçlü, ikili, üç tane ikili trabzan yapıyoruz. Üçlü gruplar halinde bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Şimdi sıranın başında tekrar hatırlatalım. Bir tane trabzan yapmış oluyoruz. Yani burada zincir çekmiştik. üç tane zincirimiz vardı. Şimdi yine tığımıza ip alıp şurada yine zincir var bu, bu tarafta. Bu zincirin tepesine batıp burada bir tane ikili trabzan yapıyoruz. Sıramızı döndüreceğiz şimdi. üç tane zincir çekiyoruz ve döndük. Burada tığımızı ip aldık. Şurada oluşan boşluğa batmıyoruz. Şu aradaki boşluğa batıyoruz. Çünkü yine buraya yaparsak üç tane trabzan, bunlar dörtlü olmuş olacak. Bu yüzden buraya batıyoruz ve üç tane ikili trabzanımızı da bu sıraya yine aynı şekilde devam ediyoruz. Yine tığımıza ip aldık. Bir sonraki boşluğa batıp böyle üç tane yine ikili trabzanımızı yapıyoruz. İşte bu şekilde devam ediyoruz. Bu sırayı yaptıktan sonra ip rengimizi değiştireceğiz. Bakın sıramızı bitirdik. Şimdi de mor rengi takıyoruz. Mor rengi takmasına da şu şekilde yapacağız. Şimdi bunu bordoya bağlıyoruz ucunu. Bordoyu sonra kesiyoruz. Burada yine üç tane zincir olacak şekilde böyle üç tane zincirimizi yaptık. Sonra çalışmamızı çeviriyoruz ve tığımıza ip alıp burada birinci boşluğa batıyoruz ve buraya üç tane yine ikili trabzan yapıyoruz. Bunu bu şekilde istediğiniz kadar devam ediyorsunuz. İşte sonra yine diğer boşluğa battık ve yine üç tane ikili trabzan yaparak bunu bu şekilde istediğiniz kadar devam ediyorsunuz. İkinci sıramız da bitti. İkinci sıra bittiği gibi örgümüzü çevirdik ve burada bakın ilk üçlü grubumuz var ve hemen onların arasında bir tane ufak boşluk var. Tığımıza ip alıyoruz ve bir tane trabzan buraya yapıyoruz. Köşelerde şuna dikkat ediyoruz. Bir alt sıradaki iki tane trabzan, sonraki sırada bir tane trabzan. Şimdi iki tane trabzan yaptık. Bunlar bu şekilde sıralanacak. Bundan sonraki sıradaki köşedeki bir tane trabzan kalması gerekiyor. Şimdi sonraki boşluğa batarak bildiğimiz işlemi yapacağız. Yani üç tane ikili trabzan örerek burayı dolduruyoruz. Yine aynı işlemi diğer boşluğa da yapıyoruz. Bunu sıra boyunca tekrarlıyoruz. Ve şunu unutmuyoruz ki sıramızı kaç tane trabzanla başladıysak sıra sonu da aynısını yapıyoruz. Yani bir tane sırada bir tane trabzanla bitiyor ve başlıyor. Diğer sırada iki tane trabzanla başlıyoruz ve bitiriyoruz. Bunu bu şekilde sıra boyunca devam ediyoruz.
İşte son boşluğumuza da geldik. Burada sıranın başında iki tane trabzan yapmıştık. Şimdi de iki tane trabzan yaparak bu sırayı bu şekilde bitiriyoruz. Ve şimdi yine üç tane zincir çekerek diğer sıraya geçiyorum. Ve tığıma ip aldım ve buraya ilk boşluğa batıp üç tane trabzan yapıyorum. Hmm, pardon, burada biz ip değiştirecektik. Sıra sonunda iki tane trabzan yaptık. Şimdi ipimizi makasla kestik. Buraya çıkardık. Şimdi mor ipimizi takıyoruz. Nasıl takıyoruz onu da? Şöyle iki trabzan arasına batıp bu ipi buradan geçiriyoruz ve bu ipimizi buraya böyle bağlıyoruz. Sonra yine aynı yere batıp buraya üç tane zincir çekiyoruz ve örgümüzü çeviriyoruz. Şimdi ilk yuvaya batıp buraya üç tane ikili trabzan yaparak yine aynı şekilde örgümüze devam ediyoruz. Bu açık mor rengimiz ile. Yine hatırlatıyorum. Her sıra sonunda eğer alt sıramız iki tane trabzanla bitmişse üst sıra bir tane trabzan ile bitecek. Sonraki sıra iki tane trabzan ile bitecek. Nasıl bittiyse öyle de başlayacak sıramız. Daha doğrusu nasıl başladıysa o şekilde bitecek sıramız. Yine üç tane ikili trabzan yapıyoruz. Her boşluğa bunu tekrarlayarak bu şekilde file örgümüzü gerçekleştiriyoruz. Belki başka bir adı da olabilir bu örgümüzün. Ben bunun adını file örgüsü koydum. Çünkü fileye benzettiğim için. Bu şekilde bu renkle de üç sıra yapıyoruz. Bakın, sıra kenarlarının düzgün olabilmesi için uymamız gereken kurala uyduktan sonra düz oluyor. Şimdi bu e, mor renkli ikinci sıramızda üç tane zincir çekip birinci boşluğa bir tane ikili trabzan yaptım. Sonraki boşlukları bildiğiniz gibi üçer tane e, ikili trabzan yaptım. Şimdi sonuncu e, Boşluğa geldim. Şimdi bu boşluğa sadece iki tane ikili trabzan yapacağım. Üçlemeyeceğim bunları ki başladığımız gibi bitirelim sıramızı. Ve bundan sonra yine üç tane zincir çekip üst sıraya geçiyorum. Ve burada hemen yine birinci boşluğa üç tane ikili trabzanımı yapıyorum. Burada zaten gerektiği kadar boşluk kalmakta. Sonraki sırada yine alt sırada yaptığımızı yapacağız. Yani bu sırada üç tane zincir çekmiştik. Sonra hemen birinci boşluğa sadece bir tane e, ikili trabzan yaptık. Şimdi bu sıradan sonra zaten yine üç sıra yapmış oluyoruz mor renkli. Sonra pem, açık pembe rengi e, takacağız. Bakın sıra sonunda e, son boşluğa üç tane ikili trabzan yaptım ve şimdi tığıma ip alıp şu e, zincir çektiğimin e, tepesine batarak bir tane ikili trabzan yapıyorum ve üç tane zincir çekip bir üst sıraya geçiyorum. Sonra çevirip buraya bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bu mantıkla devam ediyoruz. Sonra bu şekilde üç tane ikili trabzan yapmaya devam ediyoruz. İşte mantık bu. Alt sırada bir tane trabzan var, üst sırada iki tane trabzan olmak üzere bu sıralama ile gidersek dümdüz bir sıramız olmuş olacak. Ama biz burada, ben unutmadım ki e, ip değiştireceğiz. Burada mantığı göstermek için size bir tane örnek yaptım. Şimdi böyle ipimizi söküyorum. Buraya kadar, sonra ipimizi kesiyoruz ve pembe ipimizi takıp aynı işlemleri yapmaya devam edeceğiz. İşte çalışmamız hazır arkadaşlar. Bu şekilde renkleri dizerseniz böyle bir görüntüye sahip olursunuz. Bugünlük de size göster göstermek istediğim file örgüsü de bu kadar. Ne, ne amaçla kullanmak istiyorsanız bu file örgüsünü artık size kalmış. Bu şekilde kendinize cüzdan da yapabilirsiniz. Süs yastığı da yapabilirsiniz. Battaniye demiştim. İsterseniz çerga, yani yere bir halı tarzından, kilim tarzında bir şey örebilirsiniz. Ben size sadece fikir veriyorum. Uygulamak size kalıyor. Şimdilik bu dersimiz de bitti. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenme butonuna basmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Eğer abone olursanız yeni bildirimlerden haberiniz olur. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Başka videolarda yine görüşmek üzere. Hoşça kalın.